Nasıl yani? Şimdi o büyük aşk bitti mi? Ayrıldınız mı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet yani hayır. Ay ben de bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Ayrıldık, ayrılmadık.
Bebeğim sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Manav Burhan mı bilecek? O nasıl cevap öyle?
Ay ne olur kimse bana bir süre soru moru sormasın. Ne olur ya. Cevapları bilmiyorum işte ben de. Of.
Seninki bugün buraya geldi.
Murat mı?
Hepsine öyle bir ayar verdik. Böyle tane tane anlattı. Mine'yle neden olmaz? Seninle nasıl oldu? Aşkın arkasında öyle güzel durdu ki. Hepsinin feleği şaştı.
Bana hiç bahsetmedi.
Hiç kahramanlığından bahseden kahraman gördün mü sen? Ama bir görseydin var ya tekrar aşık olurdun.
Ben daha fazla aşık olmak istemiyorum size. Ya bir de kimse beni uyarmadı ya. Girme bu toplara canın yanar çok beter olursun kimse demedi.
E, diyenleri de yine dinlemeyecektin ki. Aşk bu. Öyle yakar yıkar canını acıtır ama bir göklere çıkarır ki oradaki bulutların müptelası olursun. Hiç kimsenin, hiçbir şeyin seni mutlu edemeyeceği kadar seni mutlu eder. Değmez mi be gülüm?
Değer. Değer işte.
Böylelikle rahat rahat girer İzmir'e. Bu sandıkları taşıyacak arabalar hiçbir kontrole takılmayacaktır, merak etmesin.
Çok önemli bir malumat aldım.
Konuşabilirsiniz mister Barnes. Albay Adoni yabancı değildir.
Senin de uyku tutmadı galiba.
Ankara bu kargaşadan haberdar.
Pardon ya. Ben herkes yattı diye yayıldım öyle.
Ay lütfen lütfen rahat ol.
Özel görevli birini gönderdi.
Bozma rahatını.
Ee, bir tek kişiden mi bu kadar çekiniyorsunuz?
Ay olaylar olaylar üst üste.
Eğer Ankara bir kişiye bu kadar güveniyorsa evet.
Ben de biraz kafam dağılsın diye film izlemeye indim.
Kimmiş bu kişi?
Yeşilçam filmlerini ben çok severim.
Baytar diye bilinen birisi. Baytar.
<laughs> Söyleme ayıp.
Detayını bilmiyorum. Ama önemi büyük.
Niye ayıp olsun ki canım?
Derhal şehrin tüm girişlerindeki güvenlik önlemleri arttırılacak.
Söyleme sahip dedin ya.
Ha, laf olsun diye yani öyle lafın gelişi öyle söyledim.
Civar köylere haber salayım. Muhbirleriniz gözlerini kulaklarını
Ay yani sen şu an bir şey seyrediyorsan e, seyret sen şeyini hiç bo- bozma yani ben de bakarım.
Baytar denilen adamı ihbar edene ödül verilecek. O adam bu şehre girmeyecek.
Yok ben boş bakıyorum öyle ya. Al aç sen hangi kanalı.
Tamam. <laughs> Şimdi tam saati.
İzmir'den gelen haberler insanın ciğerini dağılıyor.
Bir tane yakalarız.
Bu saatte hadi.
Ha?
Hani ailenin seni evlendirmek istediği bir kız vardı ya. O ne oldu?
Hay Allah! Ne olur sen bari bahsetme ondan.
Neden bahsetmeyin? Zengin işte. Şimdiki erkekler zengin kızlardan hoşlanırmış, öyle değil mi?
Seni gördükten sonra para, dünyayı bile...
Ya genelde ben çoğunu hep önceden seyretmiş oluyorum. Ben bunu daha önce seyretmiştim.
İnanmıyorum. Bu kadar yalancı olamazsın. Yeşil pancurlu evim. Kendi elimizle yaptığımız bahçe.
Burası bana çok acıklı geliyor. Yani aslında biliyorum ama yani ağlayacağımı bildiğim için önceden ağlamaya
Oynayan çocuklarımız olacak.
Aklı birer rüyaydı onlar.
başlıyorum biraz.
Beni denemek için yapıyorsun.
Ağladığını bildiğin için
Hayır. Çok ciddiyim. Zaten iki gün sonra evlendiğimi duyarsın.
İşte bak
O kız mı?
burası.
Evet.
Hani sevmiyordun? Hani nefret ediyordun ondan?
bayağı etkilendin ya.
Ama paradan nefret etmiyorum.
Yani kaçıncı kez seyrediyorum ama gene de etkileniyorum yani ama şimdi günah yani o kadar birbirlerini seven insanlara niye böyle yapıyorlar?
Parası bol. Fakirliğini ve aptallığını örtecek kadar bol. Ve ben de bu hayatı seviyorum.
Doğru, ben ilk defa izledim. Ben de bayağı...
Yani ne kadar kara kalpli insanlar var yani sevgiden anlamayan, bilmeyen. E şimdi ne var yani yaş farkının ne önemi var? Aşkın önünde mani mi?
Ya bence de çok saçma. Sevdikten sonra...
Değil mi? Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç göründüğün gibi değilsin biliyor musun?
Nasılım peki?
Yani nasıl böyle bakınca dışarıdan böyle son derece böyle sert, e, katı göz, görünüyorsun ama kalbin bence çok sıcacık. Hani böyle şey adamlar vardır, sevdiğini e, koruyan, kollayan, böyle kanat geren, onlara hiçbir şey olmasına izin verme. Sen öyle bir adamsın biliyor musun?
Ben.
Sa- sabaha sabah ettik artık. Yatalım değil mi? Benim uykum geldi. Sana tatlı rüyalar.
Kendini böyle üzmene değer. Zıpırın teki ne olacak? Ne kadar rahattı ayrılalım der.
Sana da.
Öldürseler evlenmem onu. Beşik kertmesi falan vız gelir.
Ben de inanamıyorum. Bir de sosyal medyada konuşulanları görsen.
Sana şükür.
Aşk.
Mine'yi gördünüz mü?
Yo, odasında yok mu?
Odasında büyük hanım, ben laf olsun diye soruyorum. E yok.
Ben sabah bir kapı sesi duydum ama acaba Mine Hanım mıydı?
Allah Allah, sabah sabah nereye gider?
Hadi Mineciğim, hadi hadi.
Efendim anneciğim.
Mine, kızım neredesin? Erkenden çıkmışsın. İyi misin?
İyiyim iyi. Hatta birazdan çok daha iyi olacağım. Bak şimdi sen herkesi salona toparla ve sonra da televizyonu aç.
Ne, ne, Mine? Aa.
Gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana
Emin misin patron? Gerçekten yapacak mısın bunu? Gerek var mı? Yani şarkı zaten istediğimizden fazla konuşuluyor.
Yetmez Baran. Gülizar'ın da konuşulması lazım. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Magazini arkamıza alacağız. Oradan yürüyeceğiz.
İyi günler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ülkenin en çok konuşulan magazin programına çıkmaya hazır mısın?
Hem de nasıl.
Güzel.
İyi hadi çıkalım.
Sen yalnız katılacaksın. Bu işi birlikte organize ettiğimiz ortaya çıkarsa e, bir P R çalışması olduğu anlaşılır. İşin doğallığı kaçar. Yani ne yapacağız Mine? Çenemizi sıkı tutacağız.
Benim için hava hoş.
Güzel. Hadi kolay gelsin o zaman.
İyi, ben eşlik edeyim.
Kolay gelsin.
Şuradan birazcık dur bakayım. Gel gel gel.
Ay yok istemiyorum.
Ama bak heyecandan vallahi rengin kaçtı.
Yahu Allah'ım ya istemiyorum sizi.
Ya soluk kaldın diyorum.
Ben magazin figürü müyüm ya? Hayır. Ben doğal olmak istiyorum. Doğal görünmek istiyorum. İnsanlar benim duygularımı, şarkılarımın ruhunu sevsin istiyorum.
İyi tamam. Gülü sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gönlünü bu Murat'a kaptırdıktan sonra bu şarkıyı daha yürekten söylemişsin biliyor musun? Bence o yüzden patladı böyle. Bu bir işaret. Sizin önünüz açık.
Öyle mi diyorsunuz?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.